Merhaba lineartwork kanalının değerli takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapmış olduğum bir çalışmanın hikayesini paylaşmak istiyorum. iki bin on sekiz yılının ilk çeyreğinde Ateşin Aşkı Facebook grubu olarak Mehmetçik Vakfı için bir sergi hazırlığına başlamıştık. Burada herkesin hazırladığı çalışmalar, eserler İstanbul'da toplanıp sergi açılacak ve bu eserlerin satışından elde edilen gelir şehitlerimiz için Mehmetçik Vakfı'na bağışlanacaktı. Bu konuda ciddi emek sarf eden ve güzel bir organizasyon hazırlayan Salih Özcan hocamdı. Onun önderliğinde bir faaliyete başladık. Ancak çeşitli nedenlerle yarım kaldı. Ben ise söz verdiğim iki tabloyu tamamlamıştım. Bir tanesini zaten bunun daha önce videosunu paylaştım. Şablonu yine Salih Özcan Üstadımıza ait. Bu arada hemen şunu da söyleyeyim. Onun da ahşap yakmayla ilgili çalışmalarının yer aldığı, anlatımlarının yer aldığı bir YouTube kanalı var. Şuraya hemen üstte kartını koyacağım. Abone olur, takip ederseniz çok mutlu olurum. Ama bugünkü çalışmam paylaşacağım, daha önce paylaşmadığım Bakara suresi yüz elli dördüncü ayet. Şöyle okuyoruz. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ اَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. وَلَا تَقُولُوا demeyiniz, limen yuktelu fi sebilillahi, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Bel ehyâun, onlar diridirler. Ancak siz şuur edemezsiniz. Yani farkına varamazsınız. Burada özellikle tablo ile ilgili denge konusunda yine Salih Hocam'dan fikir aldım. Şuradaki bir gül fikrini, çiçek fikrini söyledi. Söylemekle kalmadı. E, hemen bir grafik tasarım oluşturarak göndermiş.
Bunu ve diğer tabloyu bu iki yılı geçti işte süreç iki buçuk yıla yaklaştı. Talep edenler oldu. Hatta reddedemeyeceğim meblağ teklif edenler de oldu. Fakat ben bunu bir niyetle çalıştığım için yine benzer bir e, niyet olmadan elimden çıkarmayı düşünmüyorum. Bakalım gelecek zaman neler gösterir, ne yaparız çok iyi bilemiyorum. O yüzden şimdilik elimde tutuyorum. Bu ayetin öncesinde ve sonrasında söylenenlerle birlikte bunu herhalde değerlendirmek gerekiyor. Şöyle söyleyeyim. Öncesinde ne diyor? Sabırdan bahsediyor bir önceki ayette ve Allah sabredenlerle beraberdir diyor. Daha sonra hani bir atasözümüz var ya, benim algıladığımı söylüyorum ben. E, hani bir atasözümüz var ya, sabreden derviş muradına ermiş. Yani ayette önce sabır var, sabrediyoruz fakat bir sonraki ayet şehitlik ayeti. Yani Allah sabredince illaki karşılığında şöyle şöyle bir şey vereceğim demiyor. Bundan sonraki ayette ilginçtir. Ben ayeti okumayacağım fakat elcu, havf yani korku, ve naksın minel emvel yani malların ve canların eksilmesi vesaire bahsediyor. E peki şehit olduk, her şey güllük gülistanlık olacak mı? Bakın bundan sonraki ayette de bundan da bahsetmiyor. Dolayısıyla bunu düşünürken böyle değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Biraz bu çalışmayla ilgili bilgi verecek olursam, bu tablo çerçeveli ebatı elli dört santime elli dört santim kare biçiminde. Hem içi hem kenar süsleri, Türkiye haritası, vatan kelimesinin hem Türkçe hem Arapça okunuşu, Türk bayrağı figürüyle birlikte tasarımı tamamen Salih Özcan hocama ait.
Bunun ebatları ise yüksekliği elli santim, yatay uzunluğu ise elli sekiz santim, çerçeve dahil. Ölçüsü iki bin on sekiz Şubat sonu Mart başı gibi ikisini birlikte çalıştım. Kısa sürede de tamamlamıştım. dört milimetre kalınlığında kavak kontraplaktan hazırlayıp üzerine iki kat parke verniği uyguladım. iki yıldır da, iki buçuk yıldır da muhafaza ediyorum.